Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar diye başlamayacağım. Çünkü her YouTuber şöyle başlıyor. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte diye başlıyor. Ama ben artık öyle başlamayacağım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Siz de şimdi yorumlara aleyküm selam yazın hemen. Bekliyorum. Bekliyorum. Ya sıkıldım artık. Az yazın yeter. Yani sadece üç saniyenizi falan alır. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator oynayacağız. Uçuyoruz. Uzun süredir kanat takmıyordum. Bence ben çanta alayım. Daha iyi biçerim. Ay, bu değil. Evet, bunu şöyle, şöyle alalım. Bu small backpack. Purchase. Equip. Equip. Equip'le. Ha? Sonunda. Arkadaşlar şu tüm e, kasaba benim yerim. Ama ben sadece bir yerlerini yönetebiliyorum şu ana kadar. O kadar büyük bir organizasyonumuz yok. Ve buradaki şeyler çok az veriyor. Bir kat veriyor. İki kat verseler daha güzel olacak. Bunları biçmek falan filan bizim işimiz. Sonra içerideki bir satıcıya, tüccara satıyoruz. Ya da neydi, politikacı mı? Her neyse, bence tüccara satıyoruz. Sonra tüccar da bize para ve token veriyor. Bugün ben artık sadece iki video çekmeye karar verdim. Bir video kısa sürecek. Hemen dur bir dakika, burada benim görevim vardı ki zaten. On Sickle Toll. Evet, biraz zor olacak bu. Ha, biraz daha. Ha. Buralarda bir yerde hire vardı da hire yok şu an. O zaman biraz daha ilerleyeceğiz. Ha. Ha. Arkadaşlar görünüşümü değiştirdim. Ee, bu normal boyut. Ben böyle daha çok şekilli şukullu yapmayacağım. Hem e, çocuk ay böyle daha güzel görünümlü şeyi aldığımızda elimize tam uymuyor. Şu an tam uyuyor. Baksanıza. Tam uyuyor. Ama öncekinde elimizin içine giriyor. Her neyse, bu birkaç videoluk olacak. Bakın biz birazcık şeyiz.
mister Senyak owner'mış o bir. Buranın scripter owner. Hey, buranın sahibi benim aslında. Noviceyim ben. Biraz daha kasmamız gerek. Hı. Ha. Ha. Hadi o zaman emote yapalım. Şuraya geçmeliyiz ama. Hadi. Ayakta mı duracağız? Hadi emote. Hadi emote. Emote. Hey sen. Vaa, al bakalım. Tadına bakacaksın. Bir tane daha emote. Hemen. Gizlen. Uy, burada bir yerde mi acaba? Hemen bakalım. Aa, beni buldunuz. Ya sizi fark etmemiştim ben ya. Her neyse biraz, biz bu çiftlikte kasacağız. Arkadaşlar yeni Discord sunucumuz açıldı dediğim gibi. Bir sonraki videom onunla ilgili olacak. Onu söyleyeyim. Yakında on abone olacağız. Benim için çok büyük yüz videoya ulaştığımda yüz video özel falan yapacağım. Video yapacağım. Ama yüz abone olursak kendi, kendi şeyimi yapacağım. Bu çiftlikte buğdayları alıyoruz ama hiç bizim şeyimiz yok. Arkadaşlar traktörü almak istiyorum ama traktörü alacak param yok. Ben de burada parayı satıyorum, geliyorum. otuz tane param var. Ne olmuş yani? Artık kırk param oldu. Görev neydi? Görev ben, belki iyi olur. Sickle tool. Sickle tool ne? Hı. Her neyse biz daha buraları gezeceğiz. Ben, ben buraya gezeceğim. Evet bakın bu benim bir çalışanım. Ee, onu parayla almadım. Bedava gönüllü olarak, gönüllü çalışan olarak girdi. Herkes benim gönüllü çalışanım. Tabii kendileri için çalışıyorlar. Sadece yardımcı ediyor oluyorlar o kadar. Gerisi çöp. Şu adam neydi?
Oyun daha yeni yükleniyor. O yüzden ben iyi size tam bir şey yapmayacağım. Heh, Alexis'in de bir şey. Bir otuz bir. Bayağı güzelmiş ya. Ama Robux harcadı kesin. Benim Robux'um yok. Arkadaşlar yakında e, PlayStation dört alacağız. Ondan oyun oynayabilirim. Jacob'dan. Her neyse bu adamı bir arkadaşlık isteği atalım. Daha sonra buluruz. Hı. Şuralara gidelim. Belki iki kat para veren yer vardır. Oyun eskiden daha güzelmiş. Ben bayağı gerideyim maalesef. Hah, kas. Arkadaşlar her cuma günü yirmi dakikalık video çekmeyi düşünüyorum artık. Yani bir rutinimiz olsun diye. Bir de her gün bir video attığımızda daha iyi oluyor. Her neyse bö- küçük bölgemizde kasmak daha iyi olur. Traktörle daha iyi olur. Altınlar geliyor. Oley, paralar geliyor bana. Oley, para verdiler. He, Golden Fruit denen şey ışınlanmış ya. Ha. Ha. Hey sen noobsun. Noob. Buralarda noobların yeri yoktur. Sen noobsan benim çırağım olarak işe girmelisin. Ben noviceyim. Ha. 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 Alın artık sizin işlerinizde çalışmak istemiyorum. Arkadaşlar Bob'un görevlerini almak için sadece çok kötü olmanız gerekiyor. Daha sonralarda hiçbir işinize yaramıyor Bob'un görevleri. Daha doğrusu Bob muydu ismi? Evet, Bob. Bakın.
O ne? Bin parçaya ayrıldı. Petleri de varmış. Ben Novice olmaya devam edeceğim. Birazdan da yüz lira biriktirip pa- parayı alacağım. Arkadaşlar ben oyun oynarken genelde keşfetmiyorum. Bulabil keşfetmek için biraz gelişmem gerekiyor. Öyle keşfediyorum ben. <laughs> Ha. Ha. Arkadaşlar on abone olduğumuzda kaç yaşında olduğumu ve <clears throat> kaç şey olduğumu göstereceğim size. Ee, kaç ay kaç yaşında olduğumu söyleyeceğim ve ismimin ne olduğunu söyleyeceğim. Ayrıca arkadaşlar yeni bir tane Roblox hesabı açtım. Deneme hesabı. <clears throat> O hesabı e, takip ederseniz sevinirim. Çünkü e, bu hesapta genellikle deneme işlemi yapıyorum ve yarım saat kadar oyun oynayabiliyorum. Arada bir o hesaptan da video çekebilirim. Mesela yakında bir video çekeceğim ama o hesaptan de çekeceğim. O hesap birazcık kötü. Ben o, normalde o hesap normalde sıfır Robux'la bile bu hesap gibi çok güzel bir şeye çevirebiliriz. Ama ben fazla görünüşünü değiştirmek istemiyorum. Sadece üzerine bir ceket alacağım, o kadar. Ya da ben bu oyuna şey mi gelseydim ya? Evet. Diğer ceketimle gelseydim daha iyi olurdu. Her neyse arkadaşlar, artık ben part part iki yapmayı düşünmüyorum. Ben part iki yazmayı, part yazmayı istemiyorum. O, onun için oynatma listesi yaparım ben. O kadar yeter. Değil mi? Heh. Sonunda. Birazcık daha koş. Arkadaşlar bu oyunun grafik ay, kalitesi çok düşük. Baksanıza. Doğru düzgün bile hareket edemiyor. Bugün hangi gün bilmiyorum. Hı. Koş. Yine eşya almalıyım. Ah. Ah. Hı.
Evet, bana en kötü ikinci şeyinizi verin. Sickle. Sickle çok güçlü bir şeydir. Daha doğrusu sickle'ın anlamı orak. Bakın şimdi ora... Aa! Benim kopyam. Yoksa, yoksa düşündüğüm şey mi? Klonlamayı biliyorum. Ya da aynı şeyi mi düşünüyoruz? Baksanıza benim birebir kopyam. Acaba aldığımda onun da eline geçer mi? Geçmedi. Aa, kayboldu. Nasıl bir şey ya? Affedersiniz de çok değişik şeyler oluyor. Hı. Bu video on altı falan dakikalık olacak. Grover'ın kişi var. Grover benden üst e, rütbede. Hmm. Ha. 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 Grover rütbesine er- erişmem gerekiyor. Çok güçlü bir rütbedir Grover. Daha doğrusu bir üst rütbe galiba. Noob oldum. Yoksa evet. Bir noob oluyorum, bir e, novice oluyorum. Bu. Tırman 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 tırman. Tırpan diyecektim az kalsın. Tırpan da tırman gibi bir şey. Oley, questim yok. Quest'e gerek yoktu zaten. Tırpan. Orak. Oh, traktörü var işte. Bakın trak ben de istiyorum o traktörden. Bana da traktör. Bana da, bana da. Ben de traktör istiyorum ama. Bana niye traktör vermiyorsunuz? Niye niye? Rapide traktör yok. Niye? Niye o adama? Aa, Astro Boy. Astro Boy bile, bilenler e, şeyi yazsın. Ama gerçek anlamda bilenler. Yani sadece bilenler değil. Gençlik. Zaten ben de gençim de. Sen bayağı gençsin. Hatta keltoşsun. Yani daha saçın bile çıkmamış. Her neyse. Ey gençlik, Astro Boy. Astro Boy'un ne olduğunu bilenler lütfen e, yanıtlara yazsın ama kimse okumayacak yanıtı. Sadece yazacak.
Bilenlere bilenler bu Brawl Stars'ta veya Roblox'ta kendi ismini yazsın. E, nasıl göründüğünü söylesin. Öyle yapsın. Iy, nasıl? Her neyse. Çiftlik çok güçlü olacak. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir dermişim. Daha milyon görevimiz var. Etrafı biraz araştıracağım. Her neyse ama bayağı uzun oldu. Sonraki videoda etrafı araştır gösteririm size. Rono hala oyunda mıdır acaba? Ben onun kimliğini ifşa ediyordum. İfşa ediyorum da. Her neyse. Yo, oyunda değilmiş ki. Her neyse. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için videoyu like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sen de öyle boş boş bakma. Tamam. Rapid abi, tamam. O baksana, tırtıklı tırtıklı yüzün. Birazcık yüzünü zımparayla zımparala. Yani tırtıklı tırtıklı yüz mü olur? Her neyse, görüşürüz.